Neyse bugün şimdi size maske nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Islak mendil ile böyle basit ve çok ucuza, resmen beleşe yani maske nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle bir ıslak mendilimizi böyle alıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ikiye katladıktan sonra bir de şuradan şöyle çok az bir katlama payıyla şöyle buradan da katlıyoruz. Şöyle katladık buradan da. Sonra elimize alıyoruz makasımızı. Şöyle rastgele herhangi bir yerinden. Çok ince zaten görüyorsunuz. Böyle kestik. Hoppa. Bakın size şimdi ne oldu? Maske yaptık. Hemen şimdi takacağız. Tabii bunu sadece bir tane yapmayın. Böyle yapıyoruz ya. Böyle. <laughs> Korona. Korun. Neyse şimdi bir tane yaptık ya. Bir tane daha takacağız üstüne. Onu da ben daha önce kesmiştim. Onu takacağım böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde bir delik yok. Hiçbir yerden bir şey geçmiyor. Buraları da böyle kapalı her yeri. Yani böyle tek kullanımlık. Çok güzel bence, ergonomik. <laughs> Beleşe maske gösterdim yani. Arkadaşlar böyle iki tane niye kullandım? Çünkü bir tane kullanınca çok ince oluyor. O yüzden olmayabilir ama iki tane koyarsanız en azından o mikrobun geçmesini engelleyebilir belli bir süre. Ha ben bu sizi yüzde yüz koruyor, korur diyemem. Ama en azından yani idareten koruyabilir. Çünkü şu anda birçok fırsatçı insanlar şey yapmaya başlamış. Böyle maskeleri falan çok pahalıya satmaya başlamış. Birçok sitede falan böyle işte maskelerin tanesi üç yüz lira, dört yüz liraya kadar yükselmiş. İşte normal bir liralık maskeler on lira, yirmi lira olmuş. Yani ben anlamadım. Bu ne yani, böyle bu fırsatçılık ne? Her şeyin fiyatını böyle arttırmışlar. Yani şimdi ben size bunun yapımını gösterdim ama arkadaşlar şimdi uzmanlar şöyle bir açıklama yapıyor. Hasta değilseniz maske takmanıza gerek yok. Sadece böyle toplu ortamlara, toplu taşıma ortamlarında falan hani korunma amaçlı maske takılabilir belki. Ama diğer türlü böyle yedi yirmi dört maskeyle de dolaşmayın yani durduk yere işte dışarı çıktım, bakkala gittim, maske takma yani, abartma. Maskeyi hasta kişiler takarsa mesela çok iyi olur. O şekilde en azından virüsü diğer insanlara bulaşmasını engellemiş olur. Ve tabii ki de maske takıp da dolaşmasın, gitsin hastaneye yani tedavisini olsun. Bu videoda sadece size böyle basit bir şekilde maske nasıl yapılır onu göstermek istedim. Ama benim maskem var. Yani maskesi olmayanlar, fakir insanlar düşünsün. Benim maskem var.
Böyle şey gibi, köpek balığı sırtı gibi böyle maskem var. Burada böyle bir maskeyi takıyorsun, böyle haftalarca kullanamazsın maskeyi. Belli bir süre kullanıyorsun. Yani işte mesela diyelim bir maskeyi takıyorsun, iki üç gün kullanamıyor herhalde, bir gün kullanıp atıyorsun. Kullan at, kullan at, öyle olması lazım. Yoksa virüs bulaşır. Yani yoksa hastalığı falan engelleyemezsin zaten. Maskenin amacı sadece virüsün sana bulaşmasını engellemek. Mesela dışarı çıktın, maskeyi taktın. O an işte pislikler falan geldi buna. Sonra o maskeyi kullanmayacaksın bir daha. Onu atacaksın. Sonra elini, ağzını, yüzünü, her yerini yıkayacaksın. Dezenfekte edeceksin. Sonra diğer maskeyi kullanacaksın. Yani benim yedek maskelerim de var bunun gibi. Ama ben yine de size böyle hani ergonomik olsun diye. Çünkü şimdi eğer oldu da, inşallah olmaz. Oldu da işte virüs böyle yayıldı, bir şeyler oldu falan. Kötü şeyler oldu. İşte maske bulamadığınız acil durum falan, böyle bir maskeye ihtiyacınız var. Şunları idareten kullanabilirsiniz en azından. Yani kötü de durmuyor bence. Bak bir daha takayım. <laughs> Kötü durmuyor yani bence. Şimdi iki tane takınca daha güzel oluyor. Dediğim gibi. Dur bakayım bir de böyle korunaklı. Hı. Bak böyle de oldu ama böyle hiç konuşmadım. Neyse. Tamam neyse, abartmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz, eğer işinize yaradıysa bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok güzel olur. Yavaş yavaş büyüyoruz bu arada. Kanalım bayağı e, artış gösteriyor bence, yani ilerliyoruz. E, destek olun, abone olun. Olmazsanız da yapacak bir şey yok vallahi. Hadi kendinize iyi bakın, bay bay.